Ama bizim milletimiz Hüseyin Ak. Var abi, herkesin var. Dilekçe veren herkesin var.
Oraya gidiyorsun, tamam kulübenin oraya. Okuyalım da sırayla herkes alsın.
Şimdi şuradan bir sıraya girelim. Sen oku, şurada bir sıraya girelim.
Abi ismi çıkanlar sıraya girsin, sırayla adamın yanına gitsin, alacağını alsın.
Sıkıntı orada zaten.
Ama bırakmıyorsunuz beni ki okuyayım abi. Herkese ben nasıl cevap vereyim?
Mezarlık yeri için gelmiştim. Daha önce yazılmıştım. Çağrıldık, geldik şimdi yerimizi bakıp alacağız nasipse. Ee, sabahtan beri buradayım. Şu anda bir karmaşa var burada yani bir karışıklık var. Yani o bir rağbet var. Ama daha önce verilmiş yerler de var bunun içinde. Öteki mezarlıklarda yer yoktu. Bir Bostancı'da şeyde vardı. Ee, Uğurlu'da. Uğurlu'yu da tercih etmedim. Biraz uzak. Ben için burayı tercih ettik yine de.
Ve sabah yediden beri buradayım. Mezar yeri almak. Memurun başında yerini görüp alma imkanım var.
Evet, mezar yeri için geldik. Ee, bunun bir krokisini çıkarıp kendileri orada be- belediyede çok rahat dağıtabilirlerdi. Şeyde olduğu gibi, karşı mezarlıkta olduğu gibi. Millet gidip krokiye bakardı, krokiden istediğini alabilirdi. Burada sabah saat sekizde milleti buraya döküp de bu kadar perişan etmenin bir anlamı yoktu. Arkadaşımızın da söylediği gibi insanlar burada birbirine girdiler. Bağırtılar, çağırtılar. Bir sürü orada bir insan kriz geçirdi sıcaktan veya bunalımdan, neyse bunalmış olarak. Yani bunun böyle olmaması gerekirdi. Tabii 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 çok talep var. Yani aşağı yukarı iki tane liste var. Yani herhalde ki bin kişiden fazla öyle zannediyorum. Gelmeyenler de var. Zaten peyderpey insanlar geliyorlar.
Ya
Bak çok güneş var. Dolanma.